Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Roblox'ta yapacağız. O zaman başlayalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım. Çatıdayız şu an.
Abi,
Evet.
İnşaat işimizi giyinelim.
Bence de doğru. Tamam. İnşaat bitti.
İnşaat işi nerede lan?
Dur.
Bu mu? Bir tane de kafamıza baret takmışlardı.
Baret. Hemen takalım.
Baret.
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 <laughs>
Komik mi? Baret nerede lan? Ha, buldum. O itfaiye neymiş? Baret yok.
Baret var herhalde be.
Yok.
Baret.
Yok baret. Dur ben buldum. Dur. Hı. Bu bareti kullanalım. Arkadaşlar gözlüğümüzü çıkartalım. Değil mi?
Oğlum bende gözlük mü var ki? Aha baret. Ama saçımın içine dur. Benimki çok saçma oldu ha.
Lan çekil önümden.
Tamam.
Tamam, gözlük taksak mı?
Bak sen benim tipime bak. Dur lan benim saçım şey. Çok komik. Şöyle takalım. Ha, saçımın içine verdik.
Ne yapacağız şimdi burada biz?
Kutuyu sil.
Niye? Dubai'yi da sil.
Dubai sil.
Yok, Dubai gerekli, Dubai gerekli, dur. Dubai gerekli.
Hı.
Şey al bir de.
Ne? İngiliz anahtarı mı?
Yok yok, şunu.
Tamam.
Şunu bak şunu.
O ne lan? Doktor musun?
Doktor ehliyeti mi lan bu?
He. Manyak.
Ne işe yarıyor lan? Matkap lan bu.
Neyse.
Matkap.
Şey al şey.
Ne? Maymuncuk. Şu. Kurbağacık.
Kurbağacık.
Balta.
Yok, duba gerekli duba.
Lan.
Hı.
Bak ne buldum orada.
Ne?
Bak.
Kız mı? Terbiyesiz ya. Neyse inşaat alanını.
Yok lan o değil, o değil. Bak şurada.
Ha, şu ağacı mı? <laughs>
Adam gitti. Küfür ediyor.
Allah kahretsin. Gel şu çatıya çıkak. Dur önce Erciyes Dağı'na çıkmamız lazım.
Kaçtan bu? Kaykayla mı?
Yeni bir eve geldik.
Buraya mı taşınacağız böyle? Ha? Hı? Kurbağacıkla sıkayım ben de şunları.
Dur inşaat alanını deşemedik.
Muhammed aşağı atlarsan seni çıkartacağım. Nasıl çıkartacağım? Ah ah. Şu kurbağacıktan da şuraya sıkma. Ben de geliyorum.
Lan gelme.
Ha. Muhammed polisler geliyor.
Lan ben kaldım burada.
Evin içinde misin?
Şey de açık değil.
Lan dışarıya çık.
Nasıl çıkayım?
Bak lan kapı açık.
Biliyoruz.
Şemsiyenin üzerine gel.
Tamam. Gelinmiyor.
Bal gibi gelinir.
Balkondayım.
Dur yerinde, yerinde dur. Hı? Hı?
Hı? Ben katları döşedim mi?
Döşeyemedim.
Mal ben döşeyim.
Git döşe.
Ben içtim ama aşağı.
Döşe de. Lan kapıyı döşe diyoruz. Şemsiyenin orayı <laughs> döşe diyor.
Döşüyor. Hı? Döşedik.
Nasıl güzel döşeme ya.
<laughs>
Lan yerinde dur.
Hadi lan al. Al. Durdum.
Dur. Alıyorum seni.
Ana ne güzel alıyorlar. Halat at halat halat.
Nasıl atayım lan? Halat mı var?
Bu versiyon.
Lan dur ya. Alıyordum.
Tamam.
Biraz geri de gel gel. Ya. Ezik dur yerinde.
Aldırdım. Mal mısın? Dropper. Hadi gidelim. Ya niye sırtını alıyorsun beni?
Ne bileyim önüne geleni şey yaptım.
Be ya.
Mehmet. Evinde birisi var.
Kapı. Kilitli. Evim mi? Evimde mi? Lan. Evin sahibi geldi.
Abi. Kanka ben neredeyim?
Bu evin sahibi değil ki. Bu benim evim değil ki lan.
Bana bak bana, çatıya bak.
Mal. Ben de bu adamı öldürmeye çalışıyorum.
<laughs>
Mal.
Sensin ama.
Bak.
Mal.
Oha birisi merdiven düşürdü.
Lan gel gel.
Dur bayan merdiven döşedi de.
<laughs>
Bayan merdiven. Teşekkürler bayan. Bayan Allah belanı versin. Teşekkürler bayan.
Mal. Ne yapmaya çalışıyorum? Ben orada değilim.
Hı.
Dur oraya geleyim mi?
Efendim? Hı? Malsın.
<laughs> Burası bitsin, orayı tamir edeyim.
Oraya bitsin, evin sahibi orada. Hı?
Tamam.
Biraz barikat yap. Lan sen niye onu aldın?
Sanki oraya atlayabilirim de.
Atla.
Muhammed seni kucağına alın mı? <laughs> Lan lan restorancı. Restoran. Ha? Lan herkes. <laughs> Lan herkes geldi senin yüzünden. Abi parti mi versek? Tam parti alanı. <laughs> Hadi. Biz de hemen kafanı kırdık. Lan adamın asabını bozmayın ulan.
Lan restorancı gelmiş.
Adamın ağzını. O zaman yemek söyle.
Abi bize bir aman. Abla bize bir <laughs>
Ama adamı delirtme. <laughs> Adamı delirttirme lan.
Kim verdi lan o silahı sana?
Ay lan kızı vurdum.
<laughs>
Neyse bunu da vuralım.
Lan kız karı kimde?
Abo. <laughs> Cinayet mi işledim şimdi ben?
Bir tek öyle olmuş.
Neyse şuraya şuraya.
Ay şunu da vur. Aa diyor.
Aa, geber.
Sevgilisini öldürmüş.
Geber geber.
Lan sevgilisini öldürmüş.
Sevgilisi mi? Bu kız bu da kız. Kızları öldüremez ki.
Lan ben onu erkek sandım.
<laughs> Ne yaptı? Ani. Ani. Lan geber. Lan.
Adamın evinde biri var. Vallahi diyorum biri var adamın evinde.
Lan o benim ev, o adamın evi mal.
Nasıl öldürecek? Hadi düşeceğim.
<laughs> Lan kızı. Lan anana anana. Kızı sinirlendi.
Öldürür mü lan bizi?
Yok abi evin sahibi değil. Dur ben bir tane diyeyim.
Şu adam polis arıyor herif.
Ben bir tane.
Kadın polis arıyor lan.
Lan anana.
<laughs>
Lan bak.
Kadın polis arıyor. Ne diyorsun lan?
Dur. Tamam bu oldu.
Lan pompalı almışsın. Biri kaykay sürüyor.
Evet orta parmaklarını. Abi adamı adam kız delirdi oğlum.
Lan oğlum.
Sen niye sıktın? Evet.
Sen sıktın lan.
Ben sıkıyorum şimdi adam. Abi evin sahibi olsa gerçekten öldürürdüm bak.
Hala sen.
Dışarıda bir kızı cinayet işledik.
Evet.
Sen geber geber geber.
Lan herif de maviye boyatıyor, sarıya boyatıyor, yeşile boyatıyor. Nerede parası varsa.
Abi ben teslim olacağım lan, bayağı çok sıktım cidden. Bir.
<laughs>
Evet abi. Tamam.
Lan ne yapıyor?
Teslim olacağım. Evet.
Hala kırıyor.
Al şu silahı.
Allah belanı versin.
Teslim oluyorum.
Lan teslim olmasana.
Oğlum şu kızın haline bak. Adam kız sinirli. Tamam.
Lan polis geldi. Polis geldi.
Ben tutuklanıyorum abi.
Lan gel. Salak ne yaptın?
Lan
Sen niye atlıyorsun lan?
sen niye yapıyorsun mal? Ben tutuklanmak istiyorum.
Mal mısın?
Ben abi karakola kadar yürüyorum, bay bay. Yüzünden ne halledeceğim?
Benim mi sen sıktın lan kıza?
Lan bir yerim zaten bıçak kana.
O da suratına.
Salak polis benim üstümü niye aranıyor?
<laughs> Ne bileyim benimkini de alamadım.
Hemen şurayı kıralım.
Hemen.
Hemen dur tavana. Tak. Tak. Ananı.
Ben kaçıyorum kanki. Ben inşaatçılığa geri döneceğim. Dur üstümü değiştireyim ben.
Mal hain. Hain biliyor musun? Lan. Ananı seni. Polis geldi. Kim açtı lan kapıyı?
Dur dur. Ne bileyim.
Kapıyı birisi açtı da. Gitti.
Lan inşaatçı kıyafeti. Heh, tamam.
Ben de kaçtım hapishaneden. Ben de inşaatçı kıyafeti giyindim.
Lan o itfaiye.
O da.
Benim kafam itfaiye.
İsmim de itfaiye.
Lan bu itfaiye değil inşaatçı.
Ana dur.
Ya Mehmet üstünü değiştir lütfen.
Muhammed. Al.
Lan.
Bunu onun kısa olmuş burada.
Hayır öyle değil. Benim gibi şapkanı da tak.
Ben şapka takmayacağım.
Dur.
Saçım bozuluyor. Saçımı zor hale getiriyorum.
Ah yeni ev bulduk. Tutuklandık ama kaçtık.
Dur lan baca yapayım. Baca yapacağım.
Muhammed çekelim mi?
Bana niye vuruyorsun lan? Ağacı kesmişler.
Oğlum şimdi. Tamam. Ne ağacı? <coughs> Lan. Bu lan.
Buhar bile çıkmıyor.
Lan.
Oha bir yer buldum lan.
Nere?
Mesela şeyin poposu olabilir.
Oğlum. Eşeğim mi? Mendil, biz hiç mendil getirmiyoruz ki yanımızda. Bizim hep kara lan.
Lan.
Ah mendil, mendil. Aa mendil varmış cebimde. Dur oğlum.
Lan şeyi niye sildin?
Neyi?
Şeyi.
Merdiveni mi? Evi de silmiş olduk.
<laughs>
Yarın yüzünü çıkartamadım onu. O kalıcıymış.
Çıkart.
Kalıcı kalıcı artık. Tamam mı? Dur. O benim kendi rengim kendi.
Ya yürü git. Lan ev kalmadı ki.
Lan. Siliyorum siliyorum Muhammed.
Oha ev buldum.
Gitme. O da ne?
Vallahi diyorum ev buldum.
Lan. Vallahi mı? Ben de geliyorum. Bu adamın niye evinin kapısı açık?
Düştüm.
Düştüm mahpus dallarına, öğüt veren çok oldu.
Larına. Bak şuradan zıplayabiliriz. Hayır.
Bak bende ne var.
Hayır düştüm.
Bak bende ne var.
Merdiven mi? Ben çıktım.
Merdiven sayesinde değil mi?
Yo.
Merdiveni koyduğumda değil mi?
Yo.
Lan.
Dur alayım seni, yerinde dur. Lan dur yerinde.
Yerimdeyim ben.
Lan zıplama.
Muhammed ben geliyorum. Tamam mı? Muhammed bir saniye, ben hemen bir şey yapmam lazım.
Ne?
Dur hallediyorum.
Hayır aşağı düştüm.
Gel gel merak etme.
Neredesin lan sen?
Sen neredesin? Ben evin içindeyim.
Ya seni gibi taktik Allah. Bekle.
Lan Manyağım dökülürüm üstünde yağ olarak. Mağazayım ben, mağazayım ben.
<laughs> Çıkmak imkansız.
Muhammed sana da bir tane merdiven mi versek?
Lan çıkılmıyor, çıkılmıyor.
Aa çıkılıyor, yalan niye? Niye yalan söyledin bana? Bak yalan söyleme, çok günah.
Kanka ben çıktım.
Ben de.
Lan düştüm.
Al şu merdiveni de gel. Manyak.
Lan dışarıdayım, dışarıdayım. Dur geldim. Geliyorum.
Hı.
Senin evini yapmayacağız bunu biliyorsun değil mi?
Evet.
Lan ben kaldım burada.
Tamam ne yapalım? Ben geldim.
Ben
Lan bu kız hala burada. Hı?
o kız değil.
Yani şu.
Lan nerede? <laughs> Öldür, öldür. Gitti.
<laughs> Niye gülüyor? Niye?
<laughs>
Niye? Ne yaptım lan ben?
Lan bu evi soydular.
Lan <coughs> ya bir şey diyeceğim. Bu evlerin niye duvar bacasında şu şeyler var be? Yüzüm gene kapkara.
Sil.
Sil oğlum Mehmet oğlum sil. Sil ha. Ya abi ben patrondan izin alacağım ben. Biraz tatil yapacağım.
Ben de.
He tamam. Hadi ben izni koparttım.
Ben de.
Nerede koparttım lan? Lan evin içine düştüm.
Ben de.
<laughs> Ben de diyor. Utanmıyor musun?
Araba al da. Araba al da gidelim.
Al motor aldım. Ana hazırda motor varmış ya. Muhammed.
Efendim.
Ha ben kararacağım biraz. Şükürler olsun.
Kararacağım mı?
He esmerleşeceğim. Tamam şaka yaptım. Ama üstümü de giymem lazım.
Benim de.
Allah'tan ki bu su götürmez.
Hmm.
Hı, dur. Hemen üstümü değiştireyim.
Tatil üstü al.
Efendim?
Tatil üstü.
Tamam, tatil üstü.
Dur ben dur şapkayı da çıkart.
Tamam. Ben de tatil üstü alacağım. Heh, tatil üstü. Tamamdır abi.
Lan
Ben şort var.
benimkini al.
Maya var, maya altında, maya.
<laughs>
Manyak.
Lan
Bakma.
değiştir üstünü.
Değiştirelim mi?
Yok, ben senin çipini görmek istemem.
Al değiştirdim. Bir tane de al.
Lan ya.
Al. Lan oğlum tatilde böyle yapıyorlar insanlar.
Lan lan değiştir üstünü.
Lan kafa, insanlar tatile böyle gidiyor. Tatile işte insanlar böyle gider. Hı. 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 Hı.
Ben de yapayım.
Hı. Sen diğer yere yat lan. Kumsala yatmak çok iyi. Ben kullanacağım. Neyse ben şurada biraz kullanayım. Oha ama nereye yaptı? Oğlum niye biz akşam geldik? Allah sanki ben iki gün aldım.
Şimdi ben de.
Lan. Hup. Oğlum.
Mehmet Allah aşkına şu üstünü değiştir lütfen.
Niye oğlum?
Lan akşam böyle mi gezilir?
Tamam sen bana bakma o zaman. Sansür koy sen de bana. Ya iki yıl be.
Bakmıyorum.
Hı. Biraz rahat.
Lan değiştir üstünü.
Lan hadi senin bir hatırına değiştirelim. Tamam hadi. Senin hatırına değiştirelim.
Lan bu ne?
Lan başka işim yok. Dur bakayım karıştırayım kurcalayayım.
Lan benimkini alsana.
İlla seninkini mi? Al giydim.
Helal.
Giyeceğim lan. Yırtılar bu bana. Çok giymiş. Ben yırtarım ha ben bunu.
Yırtma.
Ne zaman sabah olacak?
<laughs> Ne bileyim.
Vallahi çıplak gezmek istiyorum. Bir tane de altıma bunu yırtsak. <laughs> Tamam abi.
Aynen.
Burada bir yerde sigara olması gerekiyordu.
Lan terbiyesiz.
Ne lan?
Ne edeceksin?
Coca-Cola içiyorum.
Başka?
Başka bir şey içmeyeceğim. Bir şey alayım o zaman. Hı.
Hı.
Dur. Heh, aldım.
O ne lan?
Yok abi bir şey.
Arkadaşlar bugünlük de bu kadardı. Görüşürüz. Bye.